Türkiye-Rusya arasındaki gerilim ticari ilişkilere yansıdı. Kremlin, Rus uçağının düşürülmesiyle ilgili Türkiye'den bir açıklama beklediğini, bu zaman zarfında misilleme olarak ekonomik yaptırımlar uygulayacağını duyurdu. Kriz ilk olarak turizm sektöründe etkilerini gösterdi. Türkiye'den Rusya'ya gıda ihracatına da şimdiden yaptırımlar başladı. Rusya-Gürcistan sınırında Türk malı taşıyan tırlar sıkı denetime tabi tutuluyor.
Североатлантического
Sınır ihlali yapan Rus savaş uçağının düşürülmesini saldırı olarak niteleyen Rusya Başbakanı Dimitri Medvedev, bu saldırıya karşılık olarak hükümetimize Türkiye'ye yönelik ekonomik tedbirler geliştirilmesi talimatı verildi, dedi.
Правительству поручено выработать систему мер реагирования на акт агрессии в экономической и гуманитарной сферах.
Rusya Tarım Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise sınır kontrollerinin artmasına gerekçe olarak Türk mallarının %15'inin Rusya standartlarına uymaması gösterildi. Gürcistan'daki gümrük memurları Türk plakalı tırların Rusya'ya geçmesine izin verilmediğini belirtti. Sınırda bekleyen sürücüler araçlar arasında diğer ülkelerden gelen tırlar olduğunu da söylüyor.
აქა და ყველა მანქანები ყაზახეთი,
Burada Kazakistan'dan, Gürcistan'dan, Türkiye'den, Kırgızistan'dan Türk malı taşıyan tırları görüyorsunuz. Uçağın düşürülmesinin ardından bu tırların hepsi durduruldu.
თურქეთიდან რომელიც სხვა მანქანა დაჭურთული.
Bu arada düşürülen uçağın birinci pilotuyla kurtarma operasyonu sırasında ölen Rus askeri anısına Rusya'daki anıtlara çiçekler bırakılıyor. Uçağın ilk pilotu paraşütle atladığı sırada Suriye'deki muhalifler tarafından vurularak öldürülmüş, sağ kalan ikinci pilotsa Lazkiye'deki askeri üsse götürülmüştü.